Burak Bey, öncelikle sizleri biraz tanıyabilir miyiz?
Evet, ismim Burak Pekşen. Burdur Buca Gürkütlü Köyü doğumluyum. 2021 Aralık tarihinde BUREM Ticaret olarak 3 senedir aklımda olan bir işti. Hırdavatçılıktı aslında aklımda olan meslek. Sonradan emlakçılık ve daha yaygın bir hale gelelim dedik. Daha çok dallara geçtik. Burada köylerimizin genellikle tarlalarını alıp satmakta, arsalarını, gayrimenkullerini satmakta danışmanlık yapıyoruz. Verdiğimiz diğer hizmetler inşaat malzemesi, hafriyat, kepçe, kamyon, hırdavat. Ne geliyorsa akla o hizmetler bizde var mesela. Köylünün gelip de şu yok diyeceği hiçbir şey yok. Sektördeki hedeflerimiz daha çapsal, daha geniş bir kitleye sahip olmak, daha fazla kişiye erişmek.